Evet, e, İmam Hatip yedinci sınıf Arapçası. Tekrar başlıyoruz. Sayfa yüz iki. El Vahdetü Rabiatü dördüncü ünite. Konu vatani, vatanım. Et-temrini sabi' yedinci alıştırma. İstemi' ilel hivar. İstemi' dinle, ilel hivari diyaloğu dinle ve kıra'hü ve onu oku. Thümme sonra üktübhü onu yaz fi defterike defterine. İstanbul. İstanbul. Ahmet Kerim konuşuyor. Takriben yaklaşık ba'de saatin bir saat sonra. Eğer kable saatin desek bir saat önce. Kable önce, ba'de sonra çocuklar. Takriben ba'de saatin senekunu olacağız fi İstanbul'a, İstanbul'da ya Kerim. Kerim bir saat, yaklaşık bir saat sonra İstanbul'da olacağız. Kerim diyor ki hazihi evvelu marratin, evvelu ziyaretin, ilk ziyaret. Evvelu ilk ziyaret. Evet. Evvelu ziyaretin li benim için, benim için, benim ilk ziyaretim. Benim için ilk ziyarettir veya benim ilk ziyaretim. Ve senebka ve kalacağız hüneke orada yevmen fakat. Fakat sadece. Fakat sadece. Evet. Ve uridu ve istiyorum. Uridu istiyorum. En ezure. En ezure. El emakine et tarihiyete, tarihi yerleri, fihe, ondaki tarihi yerleri ziyaret etmek istiyorum. Ale kaderil imkan, imkan ölçüsünde, imkan miktarınca. Ahmedu diyor ki, la yekfi, yeterli değildir. Yevmun bir gün, littecevvuli, gezinme için, fihe, onda Gezinmek için, yani İstanbul'da gezinmek için bir gün yeterli değildir. La yekfi yevmun. La yekfi saatun. Bir saat yeterli değil. La yekfi şehrun. Bir ay yeterli değildir. La yekfi senetin. Bir sene yeterli değildir. Naam. Kerim naam diyor. Evet. Vaktune, vaktimiz kasirun. Kasir. Kasir. Kısa. Bunun zıttı tavilun, uzun. Uzun. Vaktuna kasirun, cidden, gerçekten. Cidden, gerçekten demek. Hani deriz ya, ciddi misin? Evet. Ve la nestati'u, ve yapamayız. En nezure, ziyaret edemeyiz. Ziyaret etme imkanımız olmaz. Küllel emakine. Küllel emakine. Tüm yerler ziyaret etme imkanımız da yoktur. Yapamayız yani o kadar. Ahmet diyor ki haze sahih. Bu doğrudur. Ve lihaze, bundan dolayı, ve lihaze, bundan dolayı senezuru, ziyaret ederiz, edeceğiz Mescid-i Sultan Ahmed, Sultan Ahmet Mescidini ve Ayasofya ve Ayasofya'yı evvelen, ilk olarak, evvelen, thaniyen, ikinci olarak. Evet. Ee, ve ba'deha, ve daha sonra senetecevvelu, geziniriz fi madikil Bosfor, İstanbul Boğazı'nda ve Burcu Galata, Galata Kulesi'nde ve Burcul Azra, Kız Kulesi'nde eydan, Kız Kulesi'nde de geziniriz. Kerim diyor ki ve hazihi, bu ziyaretü, bu ziyaret setekunu, olacak cemiletün cidden ya Ahmet. Bu ziyaret gerçekten güzel olacak Ahmet. Şimdi ecib, cevap ver anil esileti hasbel hivari. Diyor ki diyaloğa göre sorulara cevap ver. Ba'de kem saatin, kaç saat sonra seyekunu Ahmed ve Kerim fi İstanbul ba'de saatin.
Seyekunu Ahmed ve Kerim fi İstanbul. Ba'de kem saatin? Ba'de saatin. Takriben ba'de saatin. Evet, bir saat sonra. Hel medinetu İstanbul medinetun tarihiyetun? Naam diyoruz. Naam. Ne diyor yani burada? Ee, İstanbul şehri tarihi bir şehir midir? Evet. Medinetü İstanbul medinetün tarihiyetun. Siz tabi denden değil de yazmayı öğreneceğiniz için yazarak şey yapın. Sevgili çocuklar. Sual-i salis. Hel yekfi yevmun lettecevvuli fi İstanbul? La. Yani diyor ki hel yekfi? Ee, bir gün İstanbul'da gezinmek için yeterli midir? Ne diyeceğiz? La. La yekfi yevmun littecevvuli fi İstanbul. La, la yekfi. La yekfi dersek hayır yeterlidir bir gün olur. Ama la, la yekfi. Eyyül emakini seyezuru Ahmed ve Kerim. Ahmet hangi yerleri ziyaret edecek? Seyezuru Ahmed ve Kerim. Seyezuru nedir? Mescid-i Sultan Ahmet. Ahmet. Aya Aya Ayasofya. Sonra Madikıl Bosfor gibi. Yani tabi deriz ki Seyezuru Ahmed ve Kerim Mescid-i Sultan Ahmed, Ayasofya, Madikıl Fosfor, Galat, e, Burc Galata, Burc-ül Azra, Burc-ül Hacer e, nedir? E, gibi yerler ne yapacaktır? Sevgili çocuklar ziyaret edecektir. Önemli olan eyyü Hangi? Eyyül emakini Eyyül emakini hangi yerler? Hangi eyyül emakini seyezuru Ahmet ve hangi yerler Ahmet ve Kerim ne yapacak? Ziyaret edecek. Diyoruz ki seyezuru Ahmet, tabi eyyül emakini atlıyoruz. Seyezuru Ahmet ve Kerim Mescid-i Sultan Ahmet, Ayasofya, Madigıl Bosfor, Burc Galata, Burcul Azra gibi. Bir sonraki sayfamıza bakıyoruz. Sevgili arkadaşlar, burada da istebdil cümle, istebdil cümle, cümleleri değiştir diyor. İstebdil. Bedel, değiştirmek, bedel. İstebdil. Değiştir. İstebdil cümlel atiyete, cümleleri değiştir. El atiyete gelen cümleleri müsteinen yardım alarak bime beynel kavseyni, iki parantez içerisindekilerden yardım alarak kema fil misali, misalde olduğu gibi. Evet. Ene kadimun min Ankara'da. Ben Ankara'dan geliyorum. Ve seezuru ve ziyaret edeceğim Buhayretel Esmek. Balıklı Gölü ziyaret edeceğim fi Urfa. Urfa. Urfa'da ne yapacak? Ee, Balıklı Gölü ziyaret edecek. Şimdi devam ediyoruz. Ene kadimun min Bursa. Ben Bursa'dan geliyorum. Ve seezuru Efes fi İzmir. Ve İzmir'deki Efes'i ziyaret edeceğim diyor. Ene kadimun min Antalya. Ben Antalya'dan geliyorum. Ve seezuru Mevlana fi Konya'daki Mevlana'yı ziyaret edeceğim diyor. Cümle-tü saniye ene kadimetün min Rize. Bayan diyor. Ene kadimetün min Rize. Kadimun kadim, kadimeden geliyor. Kadime geldi. Kadimun gelen. İsmi fail diyoruz. Yani failün vezni alınıyor çocuklar.
Fa'ilun. Yapan. Bayan olursa sonra bir T koyuyoruz. Tamam mı? Evet. Bakın burada ene kadimetun min Rize. Ben Rize'den geliyorum. Ve seezuru ve seezuru Ayasofya ve seezuru fi İstanbul. Evet. İstanbul'daki Ayasofya'yı ziyaret edeceğim. Ben Rize'den geliyorum bayan diyor. Ve seezuru edeceğim, ziyaret edeceğim. Ayasofya fi İstanbul. İstanbul'da Ayasofya'yı ziyaret. El cümletül ahire ve sadise. Üçüncü cümle, son cümle. Ene kadimetün, yine bayan diyor. Ben geliyorum. Geldim, gelenim. Min Van. Van'dan geldim. Ve seezuru el esvar fi Diyarbakır. Evet. Ve Diyarbakır'daki surları ne yapacağım? Ziyaret edeceğim. Bu Ed-Dersül Evvel arkadaşlar, El Emâkînü Tarihiyetü, tarihi mekanlar konusunu işlemiş olduk. Hepinize zihin açıklığı diliyor. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, esen kalın, sağlıkla kalın.